Bu mücadele gününde emeği, emek üreten bütün işçilerin, köylülerin, emekçilerin bayramını kutlu, bayramı kutlu olsun diyorum. Aynı zamanda da bundan sonraki dönemde de işçilerin, emekçilerin, yani proletaryanın iktidarı olduğu o sürece aslında bugünden hazırlanan emekçilerin, işçilerin, hepimizin e, süreç içerisinde yer yer geriye düşse de esas mesele, esas mücadelenin bu, bu günlerin çoğaltılması, esas mücadelenin daha da ilerleterek Türkiye'de işçinin iktidarı olduğu o, o sürece e, doğru bir mücadelenin başlangıcı olarak görmemiz lazım. Bizler de işçilerin, emekçilerin, köylülerin bir Mayıs mücadele gününü buradan kutlayarak aslında çelengimizi e, bir Mayıs anıtına koymak istiyoruz.